Özgür bir kuş olsaydım, özgür bir kuş olsaydım, ağacın dalına konsaydım. Sonbahar sıvazlarken umut ağacını, yapraklarını toplayan ben olsaydım. Özgür bir kuş olsaydım, Filistin'de uçsaydım. Bombalar yağarken şehirlere, çocukları koruyan ben olsaydım. Özgür bir kuş olsaydım, çaresizlerin omuzlarına konsaydım. Tükendim, bittim dedikçe kulaklarına umut fısıldasaydım. Özgür bir kuş olsaydım, adaletin terazisine konsaydım. Mazlumlar mağdur edilirken kanatlarımla adalet dağıtsaydım.